Yani.
Nedir mikro influencer?
Ya ben açıkçası artık biraz şişirildiğini düşünüyorum şeyin. Bu 5 milyon takipçim var, 10 milyon takipçim var. Birazcık mikro dediğim şey, örnek vereyim, kendimden örnek vereyim, başkasına taş atmış gibi olmayayım.
Taş attın artık, geçmiş olsun. <laughs> Şaka.
Ya şimdi mesela beni 215 bin kişi takip ediyorsa etkileşimim 12 milyon benim mesela yani.
Tamam.
Benim hesabıma 12 milyon bir ay önce yani kişi girip çıkıyor.
Tamam.
İşte takip etmese de bir şekilde o etkileşim yaratılıyor demek oluyor.
Aynen.
Bana sorarsanız, biz hep Mert'le de konuşuyoruz. Diyorum ki yani bir markayla anlaşma yapıldığında bence artık takipçi sayısından ziyade ne kadar etkileşim yaratabildiğine bakmak lazım. Çünkü bir video koyuyorum 1,5 milyon izleniyor, 4,5 milyon izlenen videolarım var.
Ona bakıyorlar artık zaten.
Yani çok acayip.
Zaten artık takipçi sayısına bakmıyorlar. Diyorlar ki paylaşımlarınızın raporlarını yollayın bize.
Hı hı.
O raporlardan bakıyorlar.
Daha somut verilerle ilerliyorlar.
Zaten ben sanırım bunu söylediğimden üzerinden bir süre geçti zannediyorum ki böyle bu konuda savaştığım bir dönemde yani zaten böyle bir yerde
Olabilir. Evet.
Ama zaten
değildim. Bu hendeyi atlamamıştım daha.
Aynen.
Doğu bence şu anda da yani reklam, sosyal medya dünyası dediğinize uyuyor. Yani fenomen büyük kitlelerdense, yani isimlerdense, insanlardansa gerçekten daha
Evet. Evet.
somut, belki hani insan kitlesi daha küçük ama çok daha somut etki görülen insanlara yöneliyorlar.
Evet. Bir de baktığın zaman bence zaten influence edebilmek önemli. Bir insanı etkileyebilmek önemliyse içerik üreticisi olmak.
Tabii.
Ben de bir içerik üreticisiyim sosyal mecrada baktığın zaman. Oraya şarkı koymam, işte ne bileyim insanları bir şekilde etki altına alabilmem.
Tabii ki.
Yani hani influencer demem belki kendime ama orada da bir yaşam var ve bence az takipçisi olan ama etkisi yüksek olan insanlara da şans verilmesi gerektiğini düşündüğüm için söylediğim bir şeydi yani.
Valla ben de şöyle düşünüyorum. Bu influencer kelimesiyle barışsak iyi olur.
Evet, ben
Bence de artık hayatımıza kabul etmemiz gereken.
Çünkü evet, bir de bir meslektir ve gerçekten bir hak ediştir. Çok da emek istenen bir meslektir. Benim bir sürü influencer arkadaşım var.
Kesinlikle.
Bir markanın bir ürününü tanıtmak için haftalarca çalışıp reklam ajansı gibi bu markanın ürünü neye hitap ediyor, ne yapmalıyım, nasıl video çekmeliyim deyip kendi yazıp çizip çekip montajlayıp koyuyor.
Evet.
Bunu biz bile yapmıyoruz hayatımızda hiçbir aşamasında.
ve çok yaratıcı içerikler çıkıyor.
Evet.
Yani hiçbir şeyi kıyaslamak, kötülemek için söylemiyorum ama yapılan dev medya kampanyalarına vesaire kıyasla izlediğimiz bazen 10 saniyelik, 20 saniyelik o çok organik görüntüler bizi çok daha aslında etkiliyor ve hani empati yaptırıyor.
Aynen. Aynen. Güncelleyeceğiz kendimizi böyle.
Evet.
Özgür, hep mi zengin aile çocuğu oynuyoruz? Neden? Böyle temiz
Yok ya.
Anlatsana biraz Özgür.
yüzlüyüz diye biz ne yapacağız
<laughs> Hepimiz
Ya
bunu Özgür?
öyle.
şimdi şımarıklık yapmayayım.
<laughs> Ne yapacağız yani biz bunu?
Ne yapacağız bilmiyorum. Sadece evet, bugüne kadar
Oluyorsun. <laughs> Yani yapacak bir şey yok.
Hayır, ben sana umut ışığı olayım biraz, tırnak içinde kötü kadın rolleri, öyle diyorlar ya, kötü kadın. <laughs> Abi yani kötü kadın falan değil, hepimizin içinde olan kötülüklerin daha dışa çıkmış karakterlerini oynamak. Bana uzun süre kötülük yapan kadın rolü gelmezdi yani. Gelmiyordu.
Sonra fark ettiler meseleyi ve potansiyeli.
Sonra Prens'i izledim bu arada.
<laughs> Ay, komik değil mi?
Elinize sağlık. Yani orada da hani böyle bir şey, kraliçenin bir kötü yanı var.
Az hep cadıyım orada. Azıcık cadılık var içimizde.
Ufak ufak.
Küçük cadılık var.
Elinize sağlık. Gerçekten hani yani ana akım işlerini dijitalden zaten ayırmak isterim.
Teşekkürler.
Hani aynı kıyaslamamak lazım bence.
Tabii.
Ama son dönemde yapılan dijital işler içinde bence çok çok keyifli, gerçekten izlerken böyle çok güldüren bir işti.
Ben de çok seviyorum.
Hepinizin eline sağlık.
Çok güzel. Teşekkürler. Ben eminim sen oyunculuğunu geliştirdikçe, ben oyuncuyum ve burada duruyorum dedikçe bu imkanlar sağlanacak. Çünkü senin üst jenerasyonda o kadar bebek yüzlü, iyi oyuncu, aktörler var ki sana bu yolu açtılar aslına bakarsan.
Evet.
Hemen burada Kıvanc'ı mesela hemen anmak isterim, Kıvanç Tatlıtuğ'u.
Çok güzel örnekler var. Aynen öyle. Kıvanç abi, Kıvanç Tatlıtuğ'u
Yani Kıvanç dedi ki ben her rolü oynarım.
takdir etmek gerekiyor.
Çok önemli. Dünyada da bunun örnekleri var. Dolayısıyla orada kendini hiç kötü hissetme.
Kötü hissetmiyorum ya.
Ama
Aslında orada o bir ufak bir sitemdi. Ben uzun süre burada durdukça aslında daha çok alan bulacağım ve daha farklı karakterler oynama şansım da olacak.
evet. Evet. Kesinlikle. Olacak, biz seni izleyeceğiz.
Sadece şu ana kadar gelen o işte kolejli çocuk ve hani genelde hikayenin de hani bir kötü tarafı varsa varlıklı tarafta genel hani varlıklı ailenin çocuğu genelde sorunlu kötü çocuk oluyor.
İyi çocuk. Evet.
İstiyor musun mesela farklı roller?
Asla sınırlandırmak istemiyorum kendimi. Yani o konuda çok şeyim.
Kendine challenge haline girmek istiyorsun yani.
Hazırım diyorsun ya. Tamam, şahane bir şey bu.
Hazırım.